Pi- Pijamayla çıkmış resmen dışarı. Bacaklarına da saçma sapan şeyler takmış. Şahtı şahbaz olmuş vallahi. Saçma sapan. Nasıl değişmiş her şey ya Naci? Ağzını açmış yarım metre gevrek gevrek yemek yiyor yol ortasında. O ne öyle? Tost desen değil, sandviç desen değil. Ay, hiçbir anlam veremedim vallahi, saçmalık.
Waffle diyorlar ona Safiye.
Ne?
Bizim waffle, waffle. Benim lisedekiler bayılıyor ona.
Waffle mı? O ne ya? Ne kadar değişmiş her şey. Biz sokakta millet açtır diye elma bile yemezdik vallahi.
Ah Safiye. Kimselerin vakti yok. Durup ince şeyleri anlamaya. Kalın fırçalarını kullanarak geçiyorlar. Evler, çocuklar, mezarlar çizerek dünyayı. Gitenler olduğu görülüyor. Bir Türkiye açtılar mı? Bakıp kapatıyorlar. Geceye giriyor. Türküler ve ince şeyler. Gülten Akın.
Gülten Akın.
Hatırlıyorsun.
Aa, Naci aşk olsun, sen de bizi iyice çörek otu yaptın. Hatırlıyoruz tabii, zamanında biz de okuduk yani.
Haklısın Safiye, pardon.
Yani bir İlber Ortaylı değilsem de kendi çapımda bir birikimim var benim de. Naci, şey e, acaba daha fazla gitmesek mi? Çok uzaklaştık sanki.
Ama sürpriz ne olacak?
Bu ne sürprizmiş böyle. Fizan'a kadar geldik.
Bak, tam karşında.
Bizim sinema.
Evet, bizim sinemamız. Bugün dümende ben varım Safiye. Sen gözlerini kapat, denizi düşün. Dalgaları.
Yok, o kadarını yapamam. Vallahi yapamam yani, biliyorum. Çok fazla bana.
Tamam. Canı sağ olsun o zaman. Dönelim hadi.
Naci, e, şey, e, acaba denese miydik bir?
Olur.
Gözlerini kapa sen. Tutun bana, koluma gir.
Aa, şey, başka yolu yok mu bunun?
Hani bir film izlemiştik seninle, hatırlıyor musun onu?
Şey hatırlayamadım. Sen bir başlarsan belki hatırlarım.
Bence hemen hatırlayacaksın. Çok güzel bir filmdi çünkü. Hani böyle bir adam vardı. Adam ölümsüz ama ölümlü bir kadına aşık oluyor. Onunla birlikte olmak için de her şeyden vazgeçiyor. Çünkü onunla geçirdiği bir gün bile bin yıldan daha değerli. Onun için öyle. Safiye, Sezen'in dediği gibi işte. Aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk Safiye. Hatırladın değil mi filmi?
Naci çabuk, Naci otobüs, Naci çabuk. Zaten korkuyorum zaten.
Tamam Safiye, sakin.
Ne, ne, neden şey acele etmiyorsun?
Tamam Safiye, sakin ol. Gitti otobüs. Tamam, geçtik işte. Safiye, bak geldik.
Ya keşke ölmeseydi kız. O kadar engeli aşıp da ölüme yenilmeleri.
Hatırlıyor musun? İlk o filmden sonra burada elimi tutmuştum benim.
O filmin gazıyla olmuştu.
Şimdi de öyle bir film izleyeceğiz.
Nasıl yani, sinemaya mı gireceğiz? Naci ben yapamam. O kapalı yere giremem. Mikrop içinde koltuğa falan oturamam ben.
Denemeden mi Safiye?